Bir Windows on bir bilgisayarda parolanızı kaldırma ve BitLocker'ı kapatma. Hesabınızda bir parola kullanmak, bilgisayarınızı ve dosyalarınızı korumanıza yardımcı olur. Ancak bazı durumlarda bilgisayarınıza hızlı erişim daha önemli olabilir. Windows on birde otomatik bir oturum açma deneyimi oluşturmak için hesap parolanızı kaldırabilirsiniz. Microsoft hesabı parolasını kaldırma. Microsoft parolanızı kaldırabilir ve yerel bir hesaba geçebilirsiniz. Bu, Microsoft hesabına bağlı tüm cihazlarınızda herhangi bir kişiselleştirilmiş ayar görmeyeceğiniz anlamına gelir. Ayarlar öğesini aratın ve açın. Microsoft hesabınızla oturum açtığınızdan emin olun. Hesaplar seçeneğine tıklayın. Hesap ayarları altında oturum açma seçeneklerine tıklayın. Oturum açma yolları altında açılır menüyü açmak için parola öğesini seçin. Değiştir öğesine tıklayın. Parolanızı girin. İleri öğesine tıklayın. Yeni parola ve parolayı onayla alanlarını boş bırakıp ileri öğesine tıklayın. Son öğesine tıklayın. Artık parola olmadan oturum açabilirsiniz. Yerel bir hesabın parolasını kaldırma. Ayarlar öğesini aratın ve açın. Hesaplar seçeneğine tıklayın. Hesap ayarları altında bilgileriniz öğesine tıklayın. Tüm Microsoft uygulamalarında otomatik oturum açmayı durdur öğesini seçin. Artık yerel hesaba geçtiniz. Hesaplar seçeneğine tıklayın. Hesap ayarları altında oturum açma seçeneklerine tıklayın. Oturum açma yolları altında açılır menüyü açmak için parola öğesini seçin. Değiştir öğesine tıklayın. Parolanızı girin. İleri öğesine tıklayın. Yeni parola ve parolayı onayla alanlarını boş bırakın ve ileriye tıklayın. Son öğesine tıklayın. Artık parola olmadan oturum açabilirsiniz. BitLocker şifrelemesini etkinleştirme. BitLocker özelliği, Windows on bir bilgisayarınızda verilerinizin güvenliğini sağlamak için sürücünüzü şifreler. BitLocker'ı yönet öğesine aratıp açın. BitLocker'ı aç öğesine tıklayın. Kurtarma anahtarını kaydetmek için üç seçenekten birini seçin. Dikkat! BitLocker kurtarma anahtarı bilgisayara özeldir ve sürücü kilitlendiyse bilgisayardaki verileri kurtarmak için gereklidir. Anahtarınız yoksa veya anahtar tanınmıyorsa, Windows'un bilgisayarınıza yeniden yüklenmesi gerekir. Dosyanın kaydedileceği konumu seçin ve kaydete tıklayın. Kurtarma anahtarı artık kaydedildi. Devam etmek için ileriye tıklayın. Yalnızca kullanılan disk alanını veya tüm sürücüyü şifrelemeyi seçebilirsiniz. Tüm sürücüyü şifrele öğesini seçip ileriye tıklayın.
Bilgisayarda bir sabit sürücüyü şifrelemek istiyorsanız, yeni şifreleme modunu seçip ileriye tıklayın. Daha uzun sürecek bir BitLocker sistem kontrolü çalıştırmayı veya sistem kontrolü yapmadan şifrelemeyi başlatmayı seçebilirsiniz. Temel şifrelemeyi başlatmak için şifrelemeyi başlat seçeneğine tıklayın. Sürücü şifreleme işlemi devam ederken BitLocker şifreleme iletisi görüntülenir. Bu süre içinde dosyalarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Sürücü şifrelemesi tamamlandığında kapata tıklayın. BitLocker'ı kapat seçeneği kullanılabilir hale gelir. BitLocker şifrelemesini kapatma. BitLocker'ı kapatabilir ve sürücünüzün şifresini çözebilirsiniz. BitLocker'ı yönet öğesine aratıp açın. BitLocker'ı kapat öğesine tıklayın. BitLocker'ı kapatma kararınızı onaylayın. Bilgisayarın şifre çözmesine izin verin. Şifre çözmede ilerleme görüntülenir. Şifre çözme işlemi tamamlanır. BitLocker artık kapalıdır ve BitLocker'ı aç seçeneği mevcuttur. H P Support YouTube kanalımızda daha fazla faydalı video bulabilirsiniz.